Koy şöyle. Nazif, sana söyledim oğlum bu yemekleri yesene. Ye oğlum ye. Yabancılık çekme. Ye.
Siz?
Biz tokuz oğlum, biz hallettik o işi. Ye sen, çekinme. Al. Al bak o patlıcandan da al. Patlıcandan da al biraz. Ha. Götür götür al al. Afiyet olsun. Şimdi Nazif bir şey soracağım sana. Senin hiç böyle ev almak, ev sahibi olmak gibi falan öyle bir hayalin oldu mu? Hiç öyle hayaller kurdun mu? Ama böyle tapulu falan.
Yok baba nasıl kurayım? Ya daha yaşım kaç benim? Ben başkasına ait tapu bile görmedim hayatımda.
Anne baba hayatta mıydı senin?
Çok şükür baba.
Allah uzun ömür versin. Allah uzun ömür versin. Şimdi ne yapar mesela sizin ev? Hani diyelim ki ne kadardır şimdi? Dur ben söyleyeyim sana. Yani 4 milyon biraz çok olur, abartı olur yani ama 3.8 olur. 3.8. Ama benim şimdi sana bir teklifim var. Bu Salih meselesinin adli tıp raporları bana geldi. Yani ben sonucun ne olduğunu biliyorum ama bekletiyorum şu anda. Salih'i vuran kurşun aha da benim aptal oğlumun silahından çıkmış. Ya şimdi sana teklifim açık ve net. Sana bu parayı vereceğim. O evi alacaksın. Öyle 3.8 de değil. 4 milyon. Tamam. Şu işler biraz yatışsın. 3-5 seneye seni içeriden de çıkartırım. Tamam. Bu işi halledelim. Al. Al oğlum al, korkma. Ananı babanı da hiç merak etme. Onlar bize emanet. 1 milyon da onlar için. Benden lan. Helal hoş olsun. Toplamda 5 milyon. Ama Nazif, şimdi bana bu suçu üstlenecek biri lazım.
Kasayların arabası nerede?
Kaç senedir birlikteyiz Mümin Hocam? Bazen çok şaşırıyorum, hayret ediyorum hatta, biliyor musun? Nasıl oluyor da bunca yıl birlikteliğe rağmen aynı şeritte ip gibi şöyle arka arkaya uyumlu gidemiyoruz seninle? Acaba neden? Ben sana yeğenimi gönderdim. Bizim işlerden uzak olsun diye. Sen de bunu biliyorsun, yani niyetimi biliyorsun. Buna rağmen İpek'i yangının orta yerine götürüp bırakıyorsun kendi ellerinle.
Ya ben tabii ki Esat'ın İpek'i oraya götüreceğini bilmiyordum. Bilsem engel olmaz mıyım? Esat tabii sizin Ziya ile daha önceki durumlarda bilmediğinden.
Gel.
Efendim, Ziya Bey geldi.
Hı. İtihan çomağı hazırla gelsin. Bu herifin ismini ne zaman duysam ben hangi ligdeyim, kimlerle uğraşıyorum vallahi kendimi sorguluyorum.
Sina Bey, Mümin Hocam.
Ne yaptın Ziya? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hallettim her şeyi Sina Bey, hiç merak etmeyin. Oğlan da rahatladı biraz. Burada şimdi kendisi aşağıda bekliyor beni. Ya bu Nazif meselesi bitti gitti.
Peki, bir yudum bir şey al da kutla bakalım.
Sen kaça kapadın?
2,5 peşin 5 milyon.
İyi, iyi, iyi.
2,5. Ne yapacaksın sen? O parayı onda bırakacak mısın yoksa iş bittikten sonra geri mi alacaksın?
Nasıl? Anlamadım.
Sen bu çocuğu içeride öldürmeyecek misin?
Yo. Şimdi Sina Bey, o çocuk bizim mahallenin çocuğu. Elimizde büyüdü sayılır. Bir de güvenilirdir, ağzı sıkıdır. Yani bize ihanet etmez.
Biz ne zamandır böyle iş yapıyoruz ya? Benim hiç haberim yok.
Bak ben öyle muğlak, belirsiz şeylerden hoşlanmam. Bu iş sessiz sedasız bitecek. O çocuk suçu üstlenecek, ismi neydi?
Nazif.
Efendim?
Nazif.
Nazif. Nazif suçu üstlenecek, içeri girecek, dava bitecek. Aradan bir iki ay geçince siz bu Nazif'in fişini çekeceksiniz. Bitti gitti. Daha fazla uğraştırmayın beni. İki güzel hanım şu anda beni bekliyor. Yeter iki çirkin adamla vakit geçirdiğim.
Şimdi yalnız Sina Bey.
Ziya, bir kelime daha duymak istemiyorum.
Şunu da vereyim.
E bitti.
Gonca abla benim 5 dakika işim var, geliyorum ben.
Nereye be?
Alo Ferhan abi.
Efendim başımın belası.
Neredesin?
Mahalleye geliyorum, ne oldu?
Ferhan abi benim aklıma bir şey takıldı, sana söylemem gerekir diye düşündüm.
Tamam söyle.
Metin. Salih'in kuzeni var ya hani, onu gördüm. Bir garip görünüyor, kendinde de değil gibi.
Nazif hakkında ne yapmayı düşünüyorsun sen abi?
Mahkemeye gideceğiz ya oğlum işte.
Böyle dolanacak yani etrafta. Salih'in katili.
Nerede o?
Nazif'le oturduğu binaya girdi.
Tamam canım benim, bak sen evin önünden ayrılma. Kendini de çok gösterme, tamam mı? Ben şimdi hemen geleceğim. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bir şey olursa ara beni.
Tamam.
Salak çocuk ya.
Sen istiyorsan çık eve, ben bir duşa girip geleceğim.
Hayır, bekliyorum ben seni. Hadi.
Siz miydiniz ya?
Dur sakin ol ya.
Tamam.
Dur Müjde abla. İyi misin?
İyiyim. Sen nereden çıktın?
Sokaktan sesini duydum ben. Sen çığlık atmadın mı sen?
Bir dakika canım.
İyiyim, bir şey oldu yok. Her şey normal.
Erdal. Böyle ne yapıyordun?
Bir şey yapmıyorum. Duymadım geldiğinizi.
İyi misin?
İyiyim.
Şş. Oğlum ne ırı vırı yapıyorsun? Neredesin kaç gündür? Nerede kalıyorsun sen?
Bir şey yaptım yok oğlum. Kafam bozuktu işte. Takıldım biraz, şimdi uyuyacağım. Bir sıkıntı mı var?
Erdal tamam.
Yo, yani yok da.
Tamam hadi sen eşyalarını al. Evde yaparsın banyonu. Topla eşyalarını hadi.
Ya abla Allah aşkına birazcık beni düşün ya. Ben nasıl burada banyo yapayım ya? Ziya Baba vermiş işte evi bak fıstık gibi ben burada alırım diyorum. Zorlama daha fazla.
Beni sinirlendirme. Eşyalarını topla, seni burada bırakmam. Gider misin? Hadi topla şu eşyalarını.
Ya abla bak. Ya vallahi var ya.
Sen beni tanıyorsun ama ben seni tanımıyorum.
Azra ben. Öyle.
Memnun oldum Azra.
Ben de. Siz buradaysanız ben gideyim artık.
Tamam, dikkat et.
Hı hı.
Ha. Alo Ferhan abi. Az önce Müjde ablayla Erdal da apartmana girdiler. Sonra ben Müjde ablanın çığlığını duydum içeri.
Müjde'ye bir şey mi oldu?
Hayır hayır, kimseye bir şey olmadı, merak etme. Hem zaten Nazif de yok evde. Sonra ben şimdi dışarı çıktım. Onlar içerideler, haberin olsun diye aradım, tamam?
Tamam tamam. Ben 4 dakikaya oradayım, tamam mı?
Tamam hadi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırdır? Çanta ne iş?
Erdal bir süre bizde kalacak. O yüzden hadi topla ablacığım sen eşyalarını. Yürü.
Benim odadan bir şey almadın değil mi?
Yok oğlum, ne alacağım ben senin odadan?
Erdal hadi, hadi topla eşyalarını hadi. Erdal hızlı hadi.
Ya abla tamam, panik ettirme beni ya, tamam.
Erdal hadi.
Ya tamam.
Geldim.
Metin, ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun?
Lan.
Dur, dur Erdal dur.
Ben Salih'i bilerek vurmadım biliyorsun.
Kes lan! Kes!
Bak böyle, böyle olmaz ya.
Öldürdün lan kardeşimi! Öldü lan kardeşim, öldü lan çocuk! Geberteceğim lan seni!
Lan Metin ne yapıyorsun oğlum? İndir şu silahı Metin.
Tamam, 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 tamam. Tamam. İyi misin? Tamam. Düş önüme.
Nereye gideceğiz abi?
Lan önüme düş diyorum oğlum. Neyi soruyorsun hadi?
Abi çantayı al.
Ya bak alacaksan.
Ya nereye gidiyorsun sen? Erdal beni sinirlendirme.
Gideceğim bakacağım. Ya bir bakacağım diyor.
Geç eşyalarını al. Çıkıyoruz gidiyoruz buradan hemen.
Ziya Bey. Ziya Bey.
Dur. Geç!
Lan oğlum hayırdır sen?
Bak bunu İstanbul'dan mı çıkartıyorsunuz? Evinizde mi saklıyorsunuz? Ne yaparsanız yapın bak. Mahallede bir daha bunu görmeyeceğim ha.
Lan ne oluyor lan, ne oluyor?
Abi Metin az kalsın benim.
Lan kes sesini bak, Metin de bundan sonra benimle. Metin'le bir derdi olan bana gelecek. Duydunuz mu?
Oğlum sen kim?
Lan! Ben senin ne dediğini çok iyi anladım. Çok iyi anladım ben senin ne dediğini. Şimdi eğer dert çıksın istemiyorsan...
Çıksın istiyorum işte, çıksın.
Ziya Bey gözünü seveyim Ferhan, evdeyiz. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor.
Bak sakın senin hayatını kurtardım zannetme ha. Ben Metin'in hayatını kurtardım. Anladın mı? Sen o Salih'e yaptığının bedelini ödeyeceksin. Duydun mu beni?
Oğlum çocuk yanlışlıkla vurdu diyoruz lan, anlamıyor musun?
Kes lan! Çık hadi hadi hadi! Ne işe yarıyorsun sen? Ne işin var senin bu herifle? Niye peş peşe geliyorsunuz eve?
Erdal'ın eşyalarını toplamaya gittik. Orada oldu her şey.
Erdal kendi toplasaydı sen niye gidiyorsun?
Sus ulan! Sus! Rezil ettin beni herkese. Başımıza ne işler açtığının farkında değil misin? Geri zekalı. He? Herif geliyor evimizi basıyor, evimizi. Sen benim suratımı hep böyle önüme mi eğeceksin lan? Herkese rezil ettin lan bizi. Kasaylara ayrı rezil ettin. Bunu...
Ziya Bey.
Çıkın yukarı odanıza. Gözüm görmesin sizi. Erkek erkeğe bir şey konuşacağız biz. Ferhan. Geçmiş olsun oğlum, gel. Gel konuşalım seninle, gel. Geç oğlum geç. Otur şöyle otur. Yabancılık çekme lan, kendi evin gibi. Gel otur, otur. Vallahi ne diyeyim? Öncelikle geçmiş olsun tabii.
Eyvallah Ziya Baba.
Kapıyı kapat lan.
Erdal. Al bunu ablacığım, ben yüzümü yıkayıp geliyorum.
İyi tamam.
Şimdi tabii mevzular bu kadar karışınca... Şimdi önce Metin, sonra kim bilir başkası. Ya bana soracak olursan sen bir an önce teslim ol Nazif. Hatta Tan götürsün seni emniyete bugün. Şimdi teslim ol, bitsin gitsin bu iş.
Ya oğlum ha bugün ha yarın ne fark eder? Öyle değil mi? Ya ben senin başına bir şey gelecek diye korkuyorum o yüzden.
Evet. Bak babam doğru söylüyor. Görüyorsun oğlum etraf akbaba kaynıyor yani. Ben de endişeleniyorum başına bir şey gelecek diye. Uzatmanın anlamı yok ki.
Yani şimdi Ziya Baba, senin lafının üstüne laf söylemek haddim değil. Tamam ben dedim. Tan'ın suçunu kabul edeceğim dedim. Sen de tak diye çıkardın verdin parayı. Eyvallah Allah razı olsun. Ama baba ben çok korkuyorum ben.
Neden korkuyorsun lan?
Ya şimdi hiç daha önceden mapusa falan girmedim ya.
Korkma lan. Korkma. Korkacak bir şey yok. Delikanlı adamsın lan sen. Delikanlı adam korkar mı? Hem var ya bak mapusa girer çıkarsan eğer itibarın da yükselir. Öyle değil mi Tan?
Evet. Oğlum bak bizim raconda bu çok havalı bir şeydir. Yani çıktıktan sonra bambaşka bir hayatın olacak. Oğlum sen zannediyor musun lan babam sana bu cezayı sonuna kadar çektirecek, yatıracak? Ha? Şu ortam bir durulsun, babam seni zaten erkenden çıkaracak, o kadar yatmayacaksın lan.
Tabii tabii tabii. Tabii sen hiç merak etme. Ben var ya ben sana içeride çiçekler gibi bakacağım. Sen ananı babanı da merak etme. Onlar da bize emanet. Sen canını sıkma oğlum böyle şeyler için. Sen bana evladımı bağışladın. Bundan sonra ben sana ölene kadar borçluyum.
Estağfurullah Ziya Baba ya. Emret yapalım. Ne borcu?
Müjde neredesin sen? Bakıyorum yoksun.
Yüzümü yıkıyordum.
Çıkmadılar mı hala?
Bilmiyorum.
Çamaşırlar var dışarıda. Yağmur yağacak. Gel yardım et toplayalım şunları. Kalacak öyle ıslanacaklar. Hadi sene kızım.
Müjde.
Ferhan sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Söyle tamam. İyi misin sen?
İyiyim ben, iyiyim. Sakın araya girme. Babam yakalamadan anlatmam lazım. Nazif öldürmemiş Salih'i. Duydum ben onları. Tan öldürmüş. Nazif'e suçu üstlensin diye para vermişler.
Nazif orada mı?
Tan Nazif'i aldı çıktı evden. Polise teslim edecekmiş.
Müjde. Baban yemek yiyelim artık diyor. Sofrayı kur yardım et hadi.
Tamam.
Hadi. Hadi.
Alo.
Nazif'i gördünüz mü?
Tan'ın arabasına binip caddeye doğru çıktılar abi.
Bir sorun mu var abi?
Bu parayı kendi ellerimle babana teslim edeceğim. Tamam mı? Aklın kalmasın.
Eyvallah kral.
Hadi aslan parçası. Korkma lan. Oğlum korkma. Korkarsan indirirler. Anladın mı beni? Bana bak. Biz senin arkandayız lan. Arkandayız. Tamam mı?
Eyvallah abi.
Lan hadi büyük adamsın gel. Hadi.
Nazif!
Nereden çıktı şimdi? Git.
Nazif! Yapma! Dur, dur. Kaldır elini, kıpırdama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.